Merhabalar gençler. Bugün iki yazar ve dört tane de eserden bahsedeceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Beğenmeyi de unutmayınız. Bu paylaşımların devamı için sizlere ihtiyacımız var diyorum arkadaşlar. Ve önce bir yazarlarımdan başlamak istiyorum size. Arkadaşlar iki tane yazarım var benim. Sabahattin Ali. Hatta şunu bir yakınlaştırayım. Şöyle olsun. Evet. Böyle daha iyi oldu. Sabahattin Ali'den bahsedeceğim. Bir de Mithat Cemal Kuntay'dan bahsedeceğim arkadaşlar. Sabahattin Ali. Şöyle bir siz de görün arkadaşlar. Şimdi ben de kalemimi değiştireyim artık. Evet, diyoruz ki Anadolu'da ezilen insanların acılarını, sömürülmelerini dile getirir. Ve aydınların, kentlerin Anadolu insanına karşı takındıkları küçümseyici tavrı eleştiriyormuş. Sabahattin Ali buymuş. Ama sana Sabahattin Ali'yi böyle sormayacak tabi. Ne soracak peki? Kuyucaklı Yusuf romanı ünlüdür. Bak bunu, bunu muhakkak verir. Leylim Ley, Aldırma Gönül şiirler de ünlüdür. Sen bu yine aklında bulunsun daima. Buraya ben bir yıldız koydum. Önemli eserlerine gelelim. Roman İçimizdeki Şeytan, Kürk Mantolu Madonna. Bunu muhakkak biliyorsun. Hepsi birbirine önemli. Hatta Kürk Mantolu Madonna'yı hatırlarsanız şarkıcı Madonna ile karıştırmışlardı. Bilmeyenler. Onu paylaşmışlar Kürk Mantolu Madonna diye. Öyküye gelirsem Değirmen, Kağnı ve Sırça Köşkü bileceksin. Muhakkak. Öykü türünde Sırça Köşk, oyunlar, oyunda esir. Esir arkadaşı bunu soracağını sanmıyorum ama diyelim ki eser eşleştirmesine bir sordu. Türü yanlıştır derse aklında bulunsun. Bu yıldız koyduktan en önemlisi neymiş o zaman? Hemen geriye döndük. Kuyucaklı Yusuf en önemliymiş. Leylimle Aldırma Gönül şiirleri önemliymiş. Roman, İçimizdeki Şeytan, Kürk Mantolu Madonna bunlar en önemlileriymiş. Öykü dediğiniz zaman Değirmen, Değirmen, Kağnı ve Sırça Köşk. Bunlar bizim için önemliymiş. Sabahattin Ali dediğimiz zaman buymuş. Şimdi geldim diğer bir yazarıma. Mithat Cemal Kuntay arkadaşlar. Aslında hepiniz duymuşsunuzdur. Üç İstanbul romanıyla ünlüdür. Sen bu romanı muhakkak bileceksin. Sana soruyu bu yaptırır. Mehmet Akif Ersoy'la tanışmaları yazılarda kendini göstermiştir. Evet. Bunu geçelim ama önemli eserlerine şuna bakacağız arkadaşlar. Ben şimdi şöyle e, demek istiyorum. Şiir türünde Türk'ün Şehirnamesi'nde bu önemli olarak görüyorum. Antoloji Nefasi Edebiye, oyun Kemal yirmi sekiz Kanunu Evvel. Şunu belki sorabilir. Kanunu Evvel oyununu belki eşleştirme olarak sorabilir. Roman üç İstanbul zaten işaretlerim. Biyografi Mehmet Akif, Namık Kemal, Sarıklı İhtilalci, Ali Suavi. Ha, bunları niye yazdın hocam? Önemlileri yazsaydın diyebilirsin bana. Aslında ben de Bunları yazmam nedeni eşleştirme sorularını gelirse diye. Tuzağa düşmesin diye. Yani hatırlayasın isterim. Canlar, sizleri düşündüğüm için yaptım yani bunu. Şimdi neleri bilmen gerekiyor peki? Bu yıldız koyduklarımı bil yeter. Diğerlerini yaparsın. Sana bu nefas edebiyeyi sormaz aslında. Ama bulunsun diye söyledim. Bu üçünü bil. Mithat Cemal Kuntay cepte. O kadar arkadaşlar. Şimdi bu iki yazarımızı da bitirdiğimize göre eserlerine geçelim artık. Şimdi nasıl okunuyor canlar bakalım şöyle. Ben şöyle getireyim. Biraz olmazsa uzatayım arkadaşlar. Bu kadar yeterli herhalde. Heh. Diyorum ki Adnan üç İstanbul Mithat Cemal Kuntay. Tek romanıdır Mithat Cemal Kuntay'ın. Bir bakalım. Arkadaşlar bu üç İstanbul'da şöyle ikinci Meşrutiyet dönemi de geçiyor. Abdülhamit dönemi de geçiyor. Ya ondan sonra Meşrutiyet dönemi sonrası da geçiyor. üç İstanbul demesinin nedeni bu. Ayırmasının. Peki bakalım kahramanımız kimmiş? Adnan. Adnan'mış önce. Adnan'ı bil. Adnan sınıf değiştirmek isteyen tipik bir Osmanlı Türk aydını. Ben burada arkadaşlar kısalttığım için işin özünü bilmenizi isterim. doksan üç Harbi sebebiyle sekiz yaşındayken İstanbul'a göç eden Adnan bir konak sahibiymiş. Çok da zengindir ama varlıklıdır. Çok sevdiği Belkıs'la evlenir. Belkıs'ın altını çiziyoruz. Adnan'la Belkıs kişilikler ve olaylar karşısında davranışlar bakımından sınıf değiştirmek isteyen bir aydınla milli değerlerinden yoksun bir kadını temsil eder. Arkadaşlar, Üç İstanbul romanı buymuş. Adnan Belkıs, Adnan Belkıs'ın aşkı ve o dönemdeki doksan üç Harbi'nden sonra kalan Abdülhamit Meşrutiyet ve sonrasını anlatan bir roman. Kuyucaklı Yusuf Sabahattin Ali. Adından anlaşılacak Kuyucaklı Yusuf. Kahramanımız kimmiş? Kuyucaklı Yusuf. Yusuf yeni evinde kaymakamın eşi Şahinde ve kızı Muazzez'le yaşar. Bakın çizdim. Yusuf'la Muazzez birbirlerini sevmeye başlarlar. Eşi yüzünden kumara, içkiye başlayan kaymakam kumarda fabrikatör Hilmi Bey'e borçlanır. Hilmi Bey'i çiziyoruz. Hilmi Bey'in oğlu Şakir borca karşılık Muazzez'le evlenmek ister. Şakir'i çiz. Yusuf kendisi gibi Muazzez seven arkadaşı Bakkal'dan para alarak kumar borcunu kapatır. Yusuf Muazzez'i kaçırınca kaymakam onları evlendirir. Eserin sonunda Muazzez ölür. Yusuf dağlara çıkar. Arkadaşlar ben burada şu kısmı bundan sonrasını kısalttım. Böyle yaptım. Burada ondan sonra şöyle bir şey oluyor.
Muazzez'in annesi Yusuf'tan intikam almak adına Muazzez'i içkili bir ortama götürttürüyor. Sonra geldiğinde Yusuf bu ortamı Muazzez'i görüyor vesaire. Artık o tarafta sinirleniyor. Muazzez'i atına bağlayıp götürüyor. Götürürken Muazzez o sırada yaralı. Yaralıyken yolda ölüyor. Ondan sonra Yusuf dağlara çıkıyor arkadaşlar. Romanın şeyi bu şekildedir. İçimizdeki şeytana gelirsek Sabahattin Ali. İkinci Dünya Savaşı öncesinde İstanbul'da üniversite ve sanat çevrelerinde yaşanan, bak şimdi İstanbul'da üniversite ve sanat çevreleri derken üniversite ve sanat çevreleri nerede bizim? İçimizde değil mi? Ülkenin iç şehirlerinde birinde değil mi ya sonuçta? Yani şehirlerde değil mi bunlar? O zaman içimizde diye düşün. İçimizde. Türkiye'nin iç meselesi gibi düşün. O hesap yani. Biraz şey oldu ama farklı bir yere gitti ama içimizdeki şeytan derken üniversite ve sanat çevrelerinden çıkar içimizdeki farklı fikirler. Öyle düşün. Yaşanan olay ahlaki yozlaşma, siyasi sosyal fikir hareketlerini romanın kahramanı Ömer'in şahsında anlatır. Şu kısmı da çizelim. Siyasi sosyal fikir hareketlerini. Arkadaşlar içimizdeki şeytan buymuş. Kürk Mantolu Madonna. Raif Efendi'nin babasının fabrikasında çalışmak üzere sabunculuk öğrenimi için gitti. Bak sabunculuk öğrenimi Raif Efendi çizdik. Gitti Berlin'de. Berlin'de çizelim. Mekanlar da sana hatırlatabilir soruda. Ressam Maria Puder'le arkadaşlar şuraya Maria yazalım. Maria Puder'le yaşadığı romantik aşkı anlatır. Maria Puder'i çiziyoruz o zaman. Şimdi arkadaşlar üç İstanbul dedik. Ondan sonra Kuyucaklı Yusuf dedik. İçimizdeki şeytan dedik. Kürk Mantolu Madonna. Hadi hep beraber şöyle bir tekrar edelim. Adnan. Belkıs gördüğün zaman aklına ne gelecek? Adnan'ın doksan çarpı sebebiyle Osmanlı Türk aydını oldu. Belkıs'la evlenişi ve milli değerleri savunanla sınıf değiştirmek isteyen bir aydınla yoksun bir kadını şey yapar, anlatır. O zaman diyoruz ki Adnan Belkıs varsa üç İstanbul. Bitti. Yusuf, Kuyucaklı Yusuf. Yusuf var her zaman. Yusuf'u sana vermeyebilir. Eşi Şahinde Muazzez'le evlenmesi. Hilmi Bey, Hilmi Bey, Kaymakam Hilmi Bey'e borçlanması. Şakir'in borca karşı Muazzez'le evlenmek istemesi. Yusuf'un bakkalden borç almak istemesi ve Muazzez'in ölmesi, Yusuf'un dağlara çıkması. O zaman Yusuf, Muazzez, Şakir, Hilmi Bey'i gördün mü? Hemen diyeceksin ki Kuyucaklı Yusuf. İçimizdeki şeytan derse içimizde bak İstanbul, İstanbul'da geçiyor olay. İstanbul, üniversite, sanat çevreleri ne oldu? Türkiye'de. Değil mi bunlar? Bizim içimizde. Öyle düşün. Sanat çevrelerinde yaşanan ahlaki yozlaşma, siyasi, sosyal fikir hareketlerini romanın kahramanı Ömer'in şahsında değerlendiriyoruz. Burada da Ömer var. Ömer varsa içimizdeki şeytan. Kürk Mantolu Madonna'ya geldim. Raif Efendi'nin babasının fabrikasında çalışmak üzere sabunculuk öğrenimi için gittiği Berlin'de Berlin. Ressam Maria Puder'le yaşadığı romantik aşk. Maria Puder, Raif Efendi gördük mü Kürk Mantolu Madonna diyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de hemen şöyle eserlerimizi bir tekrar edelim. Yazarlarımızı. Mithat Cemal Kuntay. Üç İstanbul romanıyla ünlüymüş. Türk'ün Şehirnamesini bileceksin şiir türünde. yirmi sekiz Kanunu evveli oyun olduğunu bileceksin. Mithat Cemal Kuntay sana bu kadar yeterli. Sana soruyu çözdürür. Sabahattin Ali'ye geldik. Bileceğin iş Kuyucaklı Yusuf romanı ünlüdür. Leylim Ley, Aldırma Gönül şiirleri ünlüdür. Roman, diğer romanı İçimizdeki Şeytan, Kürk Mantolu Madonna çok meşhurdur. Öykü, Değirmen, Kağnı gibi ve Sırça Köşkü bilmen gerekir arkadaşlar. Bazen sana şöyle de verebilir. Bak. Yani niye vermesin hatta. Kuyucaklı Yusuf'u aldırma, Leylim Ley, Aldırma gibi bunları geçtim. İçimizdeki şeytan diyebilir. Değirmen, Kağnı, Sırça Köşk diye, diye verebilir. Haberin olsun. Sabahattin Ali'de bu kadar. Arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah daha çok videoyla karşınızda olacağım. Bu aralar yoğun olduğum için fazla uğraşamıyorum da. Umarım ki sizlere yararım dokunur. Bu paylaştıklarım sizlere bir nebze olsun faydalı oluyorsa ne mutlu bana diyorum. Kendinize iyi bakın. Evden çıkmayın. Sağlıklı kalın. Daima mutlu kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.